Efendim bu hafta deprem haftası. Aslında aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken bir gerçek deprem. AFAD yetkilileri de yine yollardaydı. Silivri'de halka deprem eğitimi verildi. Basit önlemlerin aslında nasıl hayat kurtardığı bir kez daha gösterildi.
Kırılgan bir yerde yaşıyoruz. Hem öncesi hem sırasında hem sonrasında yapmamız gerekenler var.
Allah gerçeğinden hepimizi sakınsın.
Deprem kapıda, önlem şart. Uzmanlar uyarı üstüne uyarı yapıyor. Deprem gerçeğini kabul etmeli, önlemlerimizi almalıyız.
Şöyle kapının arkasına koy elini. Kafanı da iyice eğ. Bakın Fatma gibi yapıyoruz, tamam mı çocuklar?
Türkiye'de tarih boyunca büyük acılara neden olan depreme her yıl bir yedi Mart deprem haftasıyla dikkat çekiliyor. Bu kapsamda AFAD deprem tırıyla yine yollardaydı. AFAD deprem simülasyon tırında farkındalık eğitimi verildi Silivri halkına. Vatandaşlar afet bilinci ve farkındalık parkurunda deprem konusunda bilgilendirildi.
Deprem oldu, sallandık, koltuğun yanına çökmek. Evet, orada bekleyeceğiz.
Çok şey öğrendik. Bazen biliyorduk, bilmediklerimiz çok şey vardı.
yedi nokta beş şiddetinde depremi deneyimledi vatandaşlar. Tır sallandı, ayakta durmak pek kolay olmadı.
Deprem devam ediyor şu anda.
Deprem tırı hafta boyunca Silivri'de vatandaşa deprem eğitimi vermeye devam edecek.